Değil mi? Bu fizik bende olduktan sonra işin gücün yok şimdi e, bunu kırp. Vallahi billahi bir de şurada e, çekim yapayım. Ha. Telefon düşmesin de. Ha. Efendim görüyorsunuz değil mi? Yani. Burada da e, şey elbisem gözükmüyor. Benim mi? Aynen. Evet evet. Ee, yani. Ne diyebilirim efendim? Ne diyebilirim? Yani artık oradan bir şey beklemiyorum. Çünkü artık Fuat'ı dedim ki yani ben kaç tane gazinolardan şöyle yapayım da. Ha. Şöyle. Gerçi buradan e, boydan çıkar mıyım bilmiyorum. Neyse gene geleyim şöyle de. Ha. Evet efendim e, şimdi tamam orada anlatıyor ediyor ed, e, bilmem e, şudur budur alttan yazdım. E, tamam eğer ben e, burada e, ben transseksüelim diyorsam benim arkadaşlarım da L G B T iyiyiz diyorlarsa e, o zaman e, sen de lezbiyenliğini kabul et yani. Çatma kimseye, çatma. Bak, şurada iki beden var. Şimdi bir bedeni attık. Değil mi efendim? Ha, bir bedeni attık. Atamayız. Neden dolayı atamayız? Çünkü hem erkek hem kadın beynine sahibiz. Doğru mu? Doğru. E senin almış olduğun içkiyle bir erkeğin almış olduğu içki beden olarak insanı devirir. Yapma, etme. Sonra beni arıyorsun, diyorsun ki ne? Bana oradan alttan yazdın lezbiyen diye. E tamam lezbiyensin, ben inkar ediyor muyum transseksüel olduğumu? He? Yeri geldiği zaman atar yapıyorsun. Saygı duyuyorum.
Haklıyı haksızı olaraktan boyun eğiyorum. Ama yeter artık yani. Ee, ismini vermeyeceğim, prim vermeyeceğim efendim. Şöyle bir tekrar ne yapayım? Şöyle. Biz böyle kelle koltukta çark gazinosuna çıkan lalleriz. Tamam mı? Madem çok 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 seviyorsun, evimin icrasını kaldır. Arabamın icrasını kaldır. Bak arabam kapıda yok. Haşim der ki arabası Fuat'ta. E, Fuat yaptırdı arabayı. Fert'ti. Yine hacizdi. Ev de hacizli. Bakınız efendim biz böyle çıkıyorduk ha. Yemin ederim vallahi billahi. Çarka. Ya. Bir de elimizde ne vardı? Neyse onu göstermeyeyim efendim. Makaslayacağım burayı, montajlayacağım. Yani öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Ee, hanımefendiye de buradan e, sevgiler, saygılar sunuyorum. Biraz da şöyle bakayım şeye. E, yorumlara bakayım efendim. Yakına geleyim şöyle. Aa. Ha. Şimdi biraz da canlandırma yapacağım efendim. Tamam mı?
Abla. Bak paparonlar geliyor.
Aman gelsinler, ne olacak, bir şey olmaz. Ben arabadayım, direksiyondayım zaten.
Ama yeni e, şeyler çıkmış e, biliyor musun abla? Ha, kabahatler kanununa göre şey yapıyorlar.
Ha, öyle mi? Hmm, e o zaman hadi gidelim hadi. Babanın anneye mi gideceğiz? İyi hadi gidelim.
Çıkart lan! Çıkart lan çantanı! Çıkart! Aç!
E tamam da memur bey, bakınız efendim. Şimdi benim burada çantamda bana özel olan eşyalarım var.
Yalan söylüyor! Çıkart!
Ama memur bey, ben sana saygı duyuyorsam ben de bir hayat kadını veya bir lalü transseksüel olaraktan efendim rica ediyorum, bana da biraz moral, moral verin. Çünkü ben gerçekten yani böyle acılar çektim.
Bana ne lan? Ben de çektim. Hakkari'de, dağda, orada.
E, E tamam memur bey, size de saygı duyuyorum. Ama rica ediyorum lütfen bizlere öyle davranmayın. Kimimiz intihar ediyoruz. Kimimiz güzeliz diyerekten başkaları tarafından öldürülüyoruz. Katilimiz faili meçhullü olaraktan hala zaman aşımına uğramasına rağmen e, bulunamıyor. Buna ne diyeceksiniz?
E, haklısınız e, o konuda gerçekten. Çünkü biz de görevimizi yapmakta tabii ki e, şu an konuştuğunuz gerçekten Sibel Hanım, saygı duyuyorum.
Estağfurullah efendim, önünüzde eğiliyorum ama gerçekten o kadar daha dün değil evvelsi günü öldürülen bir arkadaşımız intihar mı oldu? Yoksa ondan önce o Biricik Sultan, ondan önce başkaları. Yani bunların amacı nedir? Niye yakalanmıyorlar? Hani ee, madem adalet mülkün temelidir, başka bir, normal bir insan mahkemeye gittiğinde, suç duyurusunda bulunduğunda hemen kale alınıyor. Aynı günde e, otomatikmen efendim e, dosya soruşturma açılıyor. Ama bizler hayat kadını olduğumuz için mi geç açılıyor veya öldürülenler veya dayak yiyoruz, değil mi? Dayak yiyoruz, darp ediliyoruz veya gasp ediliyoruz. Ondan dolayı ne diyeceksiniz hakim bey buna? Sadece sizde mi bitiyor? Bak kızım mı diyeyim sana, oğlum mu diyeyim? Haklısın.
Ama şunu unutma. Anayasa Mahkemesi'nde böyle bir T C K çıkmadığı süre içerisinde ben hakim olarak da ne yapabilirim kızım? Veya oğlum, sana üzüldüm gerçekten.
O zaman hakkımızı arayın.
E gidin o zaman Anayasa Mahkemesi'ne, oradan başvurun.
Öyle mi hakim bey? Ha, tamam. Saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi çalışmalar efendim. Anayasa Mahkemesi mi? Avrupa mı? Ha, e nerede bir katliam varsa e, transseksüel, e, onlar evlerinde. Okşan Öztürk var burada Ankara'da. Evet, Melih Gökçek'le yarışıyordu ya. Ha, ha, şimdi çıksın da mıncasını göreyim.
O dediğin kişi kim?
Efendim Ankara'da e, Topal Okşan olaraktan nitelendirilen heh, dönemin Refah e, Partisi olaraktan Melih Gökçek'in şu anda da yarın bir gün emin olun ortaya çıkacaktır. Yine, yine çıkacaktır. Yine bir şeyler yapar o. Kendi klavye başısında ha Bilal, Bilal Beşli gibi ondan bundan böyle yurt dışından boyuna para e, kopartıyor. Getirtiyor.
Tamam kızım, tamam.
Memur Bey, e, gidebilir miyim ben? Herhangi bir saygısızlığım oldu mu size? Asla olmaz biliyorsunuz değil mi?
Yok Sibel Hanım. Zaten e, biz sizi tanıyoruz. Zaten e, genelde transseksüel demeyeceğim. Siz de bayansınız.
Ay memur bey ne kadar güzel konuşuyorsunuz. Keşke her memur devriye bekçisi sizin gibi olmuş olsa da travesti, transseksüeller de böyle bu şekilde size karşı her zaman saygı, boynumuz kıldan incedir efendim. Görüşmek üzere.